Yeter Osman Bey. Biz diye bir şey yoktur. Gayrı bu orduya dahil değilsin. Hele hele söz hakkın bile yoktur.
Sen bizim içimize dair ne bilirsin de çaşıtlardan bahsedersin. Bizim ağacımızda çürük meyve olmaz. Nayman topyekün buraya gelir. Biz de burada bir arada onu bekleyeceğiz.
Yakup Bey, 5000 atlını Candar Bey'e vereceksin. 5000 atlını da Karesi Bey'e vereceksin. Aksi halde bizi yerle yeksan edecekler.
Ya doğruyu derse?
Osman Bey doğruyu konuşmaz. Mağlup olup itibarımızı kaybetmemizi ister. Düşmanın isteyip de yapamadığını dağılmamızı ister. Onun fikirlerinin bu mecliste yeri yoktur.
Eğer benim dediğimi yapmazsanız bu cennet yurdumuzu cehenneme çevirecekler.
Gayrı bu orduda yoksun. Dahil dahi olmadığın bir orduda sözün geçmeyecek Osman Bey.
İnadın için bu toprakları yakacaksın.
İnat değil Osman Bey. Biz hamlemizden eminiz. Göreceksin. Muzaffer olacağız.
Bu hamleyle muzaffer değil, yalnızca tarumar oluruz. Candar ve Karesi yakanda o vakit Şimal ve Cenup bölgesinden bizi sarmış olacak. Ve ordularımızı kuşatmış olacak. Valide Sultan, eğer bunu yaparsak mağlubiyet kaçınılmaz olacak.
Osman Bey, yeter. Cenk sürerken zindanda beklemek istemiyorsan var git obana. Bizi daha fazla oyalama.
Kelamımı Firavun'un kulesindeymiş gibi kibirleştirseniz, o vakit Nayman sizin kellelerinizden kule yapacak. Bu dediğimi iyi belleyin.
Aha bu da son sözümdür.